Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda ebob ekok konusunu inceleyeceğiz arkadaşlar. İlk olarak EBOB'la başlayalım. EBOB nedir? Öncelikle bunu bir tanımlayalım arkadaşlar. EBOB iki veya daha fazla tam sayının, yazalım hemen. iki veya daha fazla doğal ya da doğal sayı değil pardon, tam sayı, daha fazla tam sayının pozitif ortak bölenlerinin pozitif ortak bölenlerinin bölenlerinin en büyüğüne bu sayıların e, en büyük ortak böleni en büyük ortak böleni, yani kısaca arkadaşlar EBOB denir. Kısaca pardon kısaca EBOB denir. Şimdi EBOB nasıl buluruz arkadaşlar kolay yoldan? Buna da geçmeden önce pardon gösterimlerini söylemeyi unuttum. Şöyle gösterilir. İki farklı gösterim var. A ve B iki sayısı olsun. Bu şekilde ya da veya A, B, EBOB. Bu iki şekilde gösteririz arkadaşlar biz iki veya daha fazla sayının EBOB'unu arkadaşlar. Örnek olarak bir e, sayıyı inceleyelim arkadaşlar. Bizim yirmi dört ve otuz altı sayılarının sayılarının en büyük ortak bölenini yani EBOB'unu EBOB'unu adım adım bulalım. EBOB'unu adım adım bulalım. Şimdi nasıl? Öncelikle yirmi dördün bir pozitif e, tam sayı bölenlerini yazalım. yirmi dördün pozitif tam sayı bölenleri nedir? bir, iki, üç, dört, beş değil, altı, yedi yok, sekiz, on iki. Daha sonrasında ne var? on ikiden başka da bir şey yok. yirmi dört var. Daha sonrasında da kendisi işte. yirmi dört bulunuyor arkadaşlar. otuz altınınkileri inceleyelim. otuz altının da bir, iki, üç, dört, altı, yedi değil, sekiz yok, dokuz, on yok, on bir yok, on iki var arkadaşlar. Daha sonrasında on sekiz var. Bir de otuz altı var arkadaşlar. Buradan ortak olanları bir e, işaretleyelim farklı bir renkle. Neler ortak? bir ortak, iki ortak, üç ortak, dört ortak, altı ortak, daha sonrasında on iki ortak. Daha da başka e, ortak olan bir pozitif tam sayı bölenleri yok arkadaşlar. Pardon, pozitif bölenleri yok. Bunlardan en büyüğü hangisi arkadaşlar? En büyüğü on iki. O zaman biz ne diyoruz arkadaşlar? EBOB yirmi dört, otuz altı. En büyük ortak bölenleri nedir arkadaşlar? on iki. Bu şekilde bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Veya diğer bir gösterimi de yazalım. yirmi dört, otuz altı EBOB'u on ikidir arkadaşlar. Bu şekilde yazmış oluyoruz. Bir de bunları asal çarpan algoritmasıyla bulalım arkadaşlar. Böyle asal çarpan algoritmasıyla daha da kolay bulunuyor arkadaşlar. Yine yirmi dört ve otuz altıyı bulalım arkadaşlar. yirmi dört, otuz altı direkt EBOB'unu bulalım falan uzun uzun diye yazmıyorum. Bu şekilde. Asal çarpan algoritması şu şekilde. yirmi dört ve otuz altıyı yazıyoruz arkadaşlar. Daha sonrasında bir çizgimizi çe-, çekiyoruz. Tabi bu düz bir çizgi olacak. Ben yamuk çizdim. Böyle çekelim. Şimdi asal çarpanlardan en küçüğüyle başlıyoruz arkadaşlar. En küçük asal çarpanımız hangisi? iki arkadaşlar. iki, yirmi dört ve otuz altı ikisini de bölüyoruz. yirmi dördü ikiye bölersek on iki, otuz altıya bölersek on sekiz. Bakıyoruz bu iki asal sayısı iki sayımızda böldüyse bunu işaretliyoruz arkadaşlar. İşaretliyoruz. Daha sonrasında tekrardan ikiye bölüyoruz. altıya dokuz. Yine iki sayıyı da böldü. İşaret koyuyoruz. Şimdi tekrardan iki ile bölüyoruz. altı ikiye tam bölünüyor. üçü yazıyoruz. dokuz ikiye tam bölünmüyor. dokuzu aynı şekilde yazıyoruz. dokuz burada ikiye bölünmediği için ikiye bir işaret koymuyoruz arkadaşlar. Çünkü iki sayıyı da bölmedi. Daha sonrasında bizim iki ile işimiz bitti. üç asal sayısına geçiyoruz. üç üçe bölünürse bir kalır. dokuz da üçe bölünürse üç kalır. Bakıyoruz. üç iki sayıyı da böldü. O yüzden yine işaret koyuyoruz. Daha sonrasında tekrardan üçe bölüyoruz. Zaten bir burada tekrardan bir olarak bölünmüyor. üçü de üçe bölersek bir kalıyor. Burada üç her iki sayıyı da bölmedi arkadaşlar. O yüzden işaretlemedik. Burada işaretlenenleri çarpıyoruz arkadaşlar. iki çarpı iki çarpı üçten on iki olarak EBOB'umuzu bulduk arkadaşlar. EBOB yirmi dört, otuz altı neymiş arkadaşlar? on iki. Bakın bu yöntemle de buluyoruz. Burada yöntemimiz ne? En küçük asal sayıdan başlıyoruz. Her iki sayıyı da bölüyorsa veya üç mesela kaç tane sayı varsa diyelim burada bir tane daha sayı var, üç tane. Her üçünü de bölüyorsa buna işaret koyuyoruz. Bu işaretleri en son çarpıyoruz. EBOB'umuzu bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Kural bu kadar basit arkadaşlar. Şimdi geldik EKOK'a. Şimdi bir de EKOK'un tanımını yapalım, görelim.
Ekok arkadaşlar yine iki veya daha fazla tam sayının iki veya daha fazla tam sayının pozitif ortak katlarının pozitif ortak katlarının diğerinde EBOB'da bölenlerinin de şimdi ortak pardon ortak bölenlerinin de şimdi ortak katlarının arkadaşlar. Burası çok önemli. Ortak katlarının en küçüğüne bu sayıların en küçük ortak katı denir arkadaşlar. Kısaca da ekok. En küçük ortak katı kısaca ekok denir arkadaşlar. Ekok nasıl gösterilir? Yine EBOB'da olduğu gibi aynı şekilde ekok A B veya A B ekok. Bu iki şekilde gösteriyoruz arkadaşlar ekok'u. Şimdi bizim bir e, örnekle açıklayalım bunu. Örneğimiz ne olsun arkadaşlar? altı ile sekiz. altı ve sekiz sayılarının ekoku. Şimdi bunların katlarını yazıyoruz arkadaşlar. Ee, tek tek. Poz, e, altının mesela pozitif tam katları. Şuradan ok çekelim. altı, on iki, on sekiz, yirmi dört, otuz, otuz altı. Bu böyle böyle devam ediyor. Buraya kadar yazmış olalım. sekizin arkadaşlar sekiz, on altı, yirmi dört, otuz iki, kırk, kırk sekiz böyle böyle devam ederek gidiyor arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz burada ortak olanlara bakacağız arkadaşlar. Hangi e, katlarımız ortak? Bakıyoruz altı değil. Daha sonra ortak olarak hangileri var? yirmi dört var arkadaşlar. yirmi dört. Daha sonrasında da e, bu otuz altıyı ben devam ettireyim. Diğer ortak katını da görmüş olalım arkadaşlar. otuz altı, kırk iki, kırk sekiz böyle böyle gidiyor. Bakıyoruz bizim diğer ortak katımız hangisi? kırk sekiz. Böyle böyle yirmi dördün katı şeklinde devam ediyormuş altı ve sekiz sayılarının ekoku. Burada biz en küçüğünü alacağız. Ne demek zaten ekok? En küçük ortak katları. Burada en küçük ortak katımız hangisi arkadaşlar? yirmi dörttür. O yüzden biz ne diyoruz?
Ekok altı ile sekiz eşittir yirmi dört diyoruz arkadaşlar. Ekok'u da bu şekilde e, buluyoruz. Bir de e, EBOB'da olduğu gibi asal çarpan algoritmasıyla daha da kolay bulunuyor arkadaşlar ekok. İlk başta böyle görem, göremediyseniz. Onu bir de asal çarpan algoritmasıyla yapalım. Şimdi ne diyorduk? Ekok altı, sekiz kaçtır? Hemen altı ile sekizi bu şekilde bir yazıyoruz arkadaşlar. Ne yaptık? altı ile sekiz yaptık. Evet. Çizgimizi çekiyoruz. iki ile başlıyoruz. ikiye bölüyoruz önce bir. Böldük. üçe dört. Daha sonrasında tekrardan ikiye böldük. üç ikiye tam bölünmediğinden aynı şekilde yazıyoruz. dört ikiye bölününce iki kalır. Daha sonrasında bakıyoruz tekrar iki ile bölünen bir sayı var. ikiyi ikiye bölersek bir. üçü ikiye bölersek bölünmüyor. Yine üç yazıyoruz. Şimdi üçe geçtik. üç üçe bölününce bir kalır. bir üçe bölünmez. Aynı şekilde bir yazılır. Burada ekok'ta da arkadaşlar burada iki sayıda bir olasıya kadar bölüyoruz arkadaşlar. EBOB'da olduğu gibi. Bu sefer yandaki tüm sayıları çarpıyoruz. EBOB'da ne yapıyorduk? Ortak olan bölenleri alıyorduk. Buradaysa tüm bölenleri alıp çarpıyoruz arkadaşlar. Yani iki çarpı iki çarpı iki çarpı üçten sekiz kere üç yirmi dört yapar arkadaşlar. Ekok altı, sekiz, yirmi dörtmüş arkadaşlar. Burada da yirmi dört bulduk. Bakıyoruz yukarıda ne bulduk? Yukarıda da yirmi dört bulduk. Demek ki bizim bu yöntemimiz de doğruymuş arkadaşlar. Yandaki tüm sayıları çarpıyoruz. İkisini de bire kadar bölerek arkadaşlar. Ekokumuz da bu şekilde arkadaşlar. Şimdi EBOB ve EKOK'un özelliklerini inceleyelim. Başlığımızı atayım. EBOB, EKOK özellikleri. İlk özelliğimiz arkadaşlar. Şimdi bizim A ve B e, iki tane pozitif tam sayımız olsun arkadaşlar. Pardon, iki pozitif tam sayının çarpımı yani. E, A ve B gibi iki tane pozitif tam sayının çarpımı bu sayıların EBOB ile EKOK'un çarpımına eşittir arkadaşlar. Yazayım tanımımızı. iki pozitif tam sayının çarpımı bu sayıların EBOB'u ile EKOK'unun çarpımına eşittir.
Çarpımına eşittir. Şimdi biz ne yaptık? altı ile sekizi inceledik değil mi yukarıda? altı ve sekiz sayımız olsun. Ee, altı ve sekizi inceleyelim. Sayılarını inceleyelim. Uzun uzadıya yazmıyorum. Ondan böyle kısalttım. Şimdi altı ve sekizin EBOB'u nedir arkadaşlar? EBOB altı ile sekiz. Bakıyoruz bunu iki çarpı üç olarak açtık. Bunu da iki çarpı dört olarak açtık. Ortak bölenler nedir? ikidir. Ekoklarına bakacak olursak ekok altı ile sekiz. Bunların en küçük ortak katı da yirmi dörttür arkadaşlar. Daha küçük bir sayıda e, denk gelemezler. Ortak katları olmaz. yirmi dörttür arkadaşlar. Şimdi altı çarpı sekiz EBOB altı sekiz, yani EBOB'la ekok. EBOB altı sekiz çarpı ekok altı sekize eşitmiş değil mi? altı çarpı sekiz eşittir. E, EBOB'ları neydi bu sayının? iki idi. Ekokları neydi? yirmi dörttü. altı kere sekiz kırk sekiz yapar. iki çarpı yirmi dört de kırk sekiz yapar. Bakın eşitlik sağlandı. Demek ki bizim bu özelliğimiz de doğruymuş. Sağlamasını da yaptık arkadaşlar. Gelelim ikinci özelliğe. İkinci özelliğimiz de şu şekilde arkadaşlar. Birbirinin tam katı olan iki pozitif tam sayının EBOB'u küçük sayıya, ekoku büyük sayıya eşittir. Bu e, örneği şu şekilde yaparız arkadaşlar. E, on iki ile yirmi dört sayılarına bakalım mesela veya sekiz ile on altı sayılarına bakalım. sekiz ile on altıya bakalım. Öncelikle bir tanım yazayım. Birbirinin tam katı olan iki pozitif tam sayının iki pozitif tam sayının EBOB'u küçük sayıya, ekokuysa ekoku ise büyük sayıya eşittir. Örneğimizi inceleyelim. Öncelikle şunu matematiksel notasyonla yazayım. A sayısı B, e, B'nin tam katı ise EBOB A B. Şimdi A sayısı B'nin tam katı ise EBOB'ları B'dir. Ekokları ise A'dır arkadaşlar. Şimdi altı ile sekizi inceleyelim. Pardon, sekiz ile on altı sayılarını inceleyelim. Şimdi burada EBOB'umuz EBOB sekiz, on altı. Burada EBOB'umuz sekizdir. Ekokumuz ise on altıdır arkadaşlar. Neden? Çünkü şu sekizi sekiz çarpı bir diye ayırırız. on altıyı da sekiz çarpı iki diye ayırırız. Burada en büyük ortak bölenleri nedir? sekizdir. Ekokunu inceleyelim. sekize on altı. ikiye böldük dörde sekiz. ikiye böldük ikiye dört. ikiye böldük bire iki. ikiye böldük bire bir. İkisi de bire kadar bölündü. Yanındaki tüm sayıları çarparsak ne olur? iki çarpı iki çarpı iki çarpı ikiden on altıyı buluruz arkadaşlar. Bakın ekokumuz da on altı olarak bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Bu sağlamayı da yapmış bulunmaktayız arkadaşlar. Gelelim üçüncü özelliğimize. Buradaki özelliğimiz de şu şekilde arkadaşlar. Aralarında asal iki pozitif sayının EBOB'u birdir arkadaşlar. Zaten aralarında asal ne demek? Ortak hiçbir çarp bir dışında ortak hiçbir çarpanlarının bulunmaması demek arkadaşlar. E, e, sadece bir sayısı ortak çarpanlarıysa aralarında asal sayının tanımından yola çıkarsak EBOB'ları da bir olur. Ekokları ise ortak çarpanları olmadığı için iki sayının bu iki sayının çarpımı olur arkadaşlar. Yazayım hemen. Aralarında asal pardon. Aralarında asal iki pozitif tam sayının pozitif tam sayının EBOB'ları pardon EBOB'u EBOB'u bire, ekoku bu sayıların çarpımına eşittir. Çarpımına eşittir. Hemen yazalım. A ve B aralarında asal ise EBOB A B eşittir bir. Ekok A B eşittir A çarpı B'dir arkadaşlar. Bu şekilde de ifade ediyoruz. Dördüncü özelliğimiz şu şekilde. Asal çarpanlarına ayrılmış olan pozitif sayıların EBOB ve ekoku şu şekilde e, bulunuyor arkadaşlar. Asal çarpanlarına ayrılmış. EBOB ortak olan asal çarpanlardan üssü küçük olanların çarpımıdır arkadaşlar. Yazayım. Ortak Asal çarpanlardan ya da ben bunu bir örnek üzerinde anlatayım arkadaşlar. Öyle çok daha iyi anlayacaksınız. Mesela iki üzeri beş çarpı üç üzeri iki sayımız olsun. Diğer sayımız da iki üzeri yedi çarpı üç üzeri bir çarpı beş olsun arkadaşlar. Bu sayıların EBOB'u şu şekilde bulunur. EBOB'u e, ortak olanlardan ortak, yani ortaklarımız hangileri? iki. Şimdi bunları bir farklı renkte yazmak lazım. EBOB için ikiler ortak ve üçler ortak değil mi arkadaşlar? beş almıyoruz zaten. beş ortak çarpanımız değil. Bu e, ortaklardan üssü küçük olanı alıyoruz. Yani iki üzeri beş çarpı üçlere baktığımızda üssü küçük olan hangisi? üç üzeri bir. EBOB'umuz bu şekilde arkadaşlar. iki üzeri beş çarpı üç üzeri bir. Ekok'a baktığımız ise, baktığımızda ise Ekok'u da e, şu renkle yazalım. Ekok'a baktığımızda ise şuraları silelim. Ekok'ta bakıyoruz, hepsini alıyoruz. Mesela beşim var, beşi alıyoruz. Ee, burada üssü büyük olanı alıyoruz. Ortak olanlardan, ortak olanlardan üssü büyük olanı bakıyoruz. Bunlar da ortak. Çarpı üç üzeri iki ve farklı farklı sayıları da alıyoruz. Farklı çarpanları da alıyoruz. Ekok da bu şekilde. Ortak olanlardan büyüklerini alıyoruz. Bakın A sayısı, B sayısı diye isimlendirelim. Bakıyoruz A sayısında iki üzeri beş var. B sayısında iki üzeri yedi var. Ekok için iki üzeri yediyi aldık. Ama EBOB için iki üzeri beşi aldık. Ee, A sayısında üç üzeri iki var. B sayısında üç üzeri bir var. EBOB için küçük olanı yani üç üzeri biri aldık B'deki. Ekok için ise A'daki üç üzeri ikiyi aldık arkadaşlar. Ekok'ta ise beş için ise beş sayısında ise EBOB'da almadık. Neden? Çünkü ortak bir çarpan değil ama Ekok'ta aldık. Neden? Çünkü ortak kat diyor. Ortak kat işin içine girerse burada beş sayısını da almamız gerekiyor arkadaşlar. Neymiş? Ekok'ta farklı olan e, çarpanları kesinlikle alıyoruz. Ortak olan katlardansa yani asal sayılardansa, aynı olan asal sayılardansa üssü büyük olanı alıyoruz Ekok'ta. EBOB'da ise sadece ortak asal çarpanları alıyoruz ama bu asal çarpanlardan üssü küçük olanı seçiyoruz. Üssü küçük olanı seçiyoruz. Bu kadar basit bu e, özelliğimizde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu e, konumuz da bu kadar da umarım faydalı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videolardan en kısa sürede de haberdar olmak için bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi günler.